Merhaba el örgü severler. Bugün sizler için bu modeli yaptım. Instagram'da paylaşmıştım yabancı bir videodan. Türkçesini uyarlamamı istediniz ve ben de sizler için hazırladım. Hatta o ipe uygun bir ip bile buldum. Evimde varmış buna benzer bir ip. Gördüğünüz gibi modelimiz bu. 5 numara şiş kullanacağız. 3,5 numaraya uygun bir ip aslında ama bu modeli daha rahat örebilmek için biraz daha şişinizi kalın tutmanızda fayda var. Dilerseniz anlatıma geçelim. Evet, ilk önce ben bunu 5 numara şişle ördüm ve Alize'nin Şekerim Bebe Batik ipi. Hatta Instagram'da paylaştığım o videodaki ipe bayağı bir benzedi dokusuyla da. Şimdi ben tabii sizinle küçük bir parçada başlayacağım. İlk birkaç sırayı bununla anlatacağım. Sonrasında yine o örgümüzle devam ederiz. Bu modelde çift ilmek atmamız lazım. 2 ve 2'nin katları olmak üzere. 2 tane ben kenar ilmeği koydum. 16 ilmek var burada. İlk kenar ilmeğimi ben her iki taraftan da ters ördüm. Şimdi 2 ilmeği arka taraftan bir kere ördüm uzunca. Bir kere şişe böyle doladım. Tekrar batıyorum. Bir ilmek daha örüyorum. Bir kere daha ördüm. Tutuyorum burada ilmeği. Yani 3 kere örüp 2 kere dolayıp 2 ilmekten 5 ilmek çıkardık. Şimdi diğer tarafa atlıyorum. Aynı işlemi buraya da yapacağız. 2 ilmekten 5 ilmek çıkartacağız. 1, bu ikinci ilmeğimiz sayılıyor. Bir kere ördüm. 3 oldu. Doladım. 4 oldu. Ördüm. 5 oldu. Diğer ikiye alıyorum.
Alamadım. 1, 2, 3, 4, ve 5. İlmekleri tutmadan örmeye çalışıyorum görebilin nereye battığımı diye, fakat bu sefer ilmekleri kaçırıyorum. 1, 2, şu iki ilmeğe batıyorum hep. 3, 4, ve 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 ve 5. Son iki ilmek. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bunu da ters ördüm. Bakın böyle bir görüntü oluştu. Şimdi arka sıraya geçelim. Evet, şimdi arka sıradayız. İlk ilmeğimi burada ters örüyorum. İpi arkaya aldım. Şimdi iki tane ilmeği düz örüyorum. Şişten çıkardım. 3 tanesini ip önde ters ördüm. İpim arkada düz ördüm. İpim önde ters ördüm. İpim arkada düz, İpim önde ters.
İpim arkada düz, ipim önde düz, ters. İkişer ilmeği düz örüyoruz. 3 ilmeği de ön yüzden ters örüyoruz. İkisini düz örüyoruz. Üçünü ters örüyoruz. İkisini düz örüyoruz. 3 tanesini ters. Kenar ilmeğimi de ördüm. Ve arka sırasında tamamladık. Evet, şimdi örgümüzün geri kalanına bu modelimizle devam edelim. Kenar ilmeğimizi yine ters olarak örüyoruz. Alt sırada yapmış olduğum gibi iki ilmeği tekrar ördüm, doladım, ördüm, doladım ve ördüm. Bakın burada bir tümsekli bir görüntüsü var ilk önce bir örgümüzde. Bir de böyle ikisi zaten kendilerini belli ediyorlar. Ördük, doladık, ördük, doladık, ördük. 3 kere örüyoruz, 2 kere doluyoruz. Yani 2 ilmekten 5 ilmek çıkartıyoruz. Böyle sıra sonuna kadar devam edeceğim. Evet, şimdi arka sıraya başlayalım. Kenar ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 2 tane ilmeğimi arka tarafa doğru ilmeklerimi çektim ve bir tane düz ördüm. İpimi öne aldım. 3 ilmeğimi ters ördüm. İpim arkada. Arkadan öne doğru bir ilmek düz ördüm. İpim önde, ters ördüm. İpim arkada, düz. İpim önde, ters. İpim arkada, düz. İpim önde, ters.
Arka sırası da bu şekilde oluyor. Biraz daha ördüm örgümü gördüğünüz gibi. Renk geçişlerini görün diye böyle pembeli, lilalı, sonra maviler, yeşiller ve sarılar olan bir ip. Şu an gerçekte var mı bilmiyorum. Hani sitesinde baktım ama Alize Şekerim ve Babatik bu renkte var mı bilmiyorum ama benzerlerini bulabilirsiniz inşallah. Bakın burası da arkası. Belki bu tarafı bile kullanabilir. Değişik bir model çıkmış burada da gördüğünüz gibi. Eğer modelimizi beğendiyseniz severek öreceğinize eminim. Çünkü çok zevkli ilerleyen bir model. Biraz ip götürüyor yalnız. Öreceğiniz şeye göre ona göre fazla ip almanızda yarar var. Çünkü bu dolamalar falan bayağı ip götürüyor o yüzden. Deneyecek olan herkese kolay gelsin. Sevgili kalın. Hoşça kalın.